Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A oynayacağız. Hemen Story Mode oynayalım. Ama çok uzun bir video olmasını planlamıyorum. Böyle biraz ara arabayla falan gezeriz. Sen de konuşabilirsin Can. Şarjımız kaç gidiyor?
Oyun açılınca sizlerle birlikteyiz.
Aa.
Başlattım.
Ve arkadaşlar şu anda ee, şey Can ayrılıyor aramızdan. Şu anda e, G T A açılıyor. Ben de çok uzun bir video yapmam muhtemelen. Bir tur atarız böyle arabayla.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Seviliyorsunuz.
Bay bay.
Ya da gör düş beni. Ha.
Evet. Şu anda G T A açılıyor.
Şuraya geç.
Tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Şu anda bir dakika. Koltuğa geçeyim. Koltuk diyorum. Şeye geçeyim.
Sandalye.
Sandalye.
Ben gidiyorum kanka.
Görüşürüz. Can aramızdan ayrılıyor. <laughs> Evet.
Bir
Can, Can'la video gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like ve abone patlaması bekliyorum. Evet, şu anda oyunumuz daha açılmadı. Dediğim gibi arkadaşlar arabayla bir tur atarız. Zaten bir kere daha çekerim bunun videosunu. Şu an vaktim çok yok. O yüzden çok fazla çekmeyeceğim. Bir, bir kere arabayla tur atsak sonra ben başka bir videoya da daha uzun yaparım. Şu an vaktim çok yok. O yüzden vaktim olmadığı için dediğim gibi arabayla bir tane tur atacağız sadece. Kamera gözük göz, gösteriyor mu? Gösteriyormuş.
bitince hemen geleceğim.
Arkadaşlar Can video bitene kadar duracakmış. Evet, şu anda bekleyin. Arkadan. Şöyle. Bir dakika, ben durduruyorum videoyu burada. Evet arkadaşlar, ani bir karar verdi ve Can gidiyor. Verildi ve Can gidiyor. Olsun. Biz hemen şöyle görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz hemen şöyle nereye gideceğimizi işaretleyelim.
Şöyle şuraya kadar işaretleyelim. Yol boyunca muhabbet edeceğiz. Bu arada arkadaşlar yayınladığım videoyu gördüyseniz elli abone olalım. Canlı yayın açacağım sizin için. Bu arada yoruma prim kasma diye gelmeyin. Çünkü canlı yayın açmak için elli abone istiyorum. Yani prim kasmak için değil. Ee, onun dışında videolarıma da telif atmazsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü videolarıma çok telif geliyor. Telif gelmezse sevinirim. Bakın sizin için o kadar uğraşıyoruz. Bu videodan önce biz bu videoyu çekmek için kaç kere deneme yapıyoruz yani. Tek bir kere de çekmiyoruz. O yüzden birazcık e, telif atmasanız ve video e, emeklerime saygı duysanız biraz lütfen. Yani ben, ben sizin için uğraşıyorum. Sonra siz telif atınca da emeğim boşa gidiyor, üzülüyorum. Bu arada arkadaşlar PlayStation'ın sesini daha ayarlayamadım. Ses, ses gelmiyorsa kusura bakmayın. Ama ses çok önemi yok G T A'da. Yani G T A'da sesin bir önemi yok. O yüzden sıkıntı yok. Daha otobana girmedik. Otobana girince biraz basacağım. Şu anda gidiyoruz daha. Arkadaşlar bir de şey ee, ya da unuttum ya. Arkadaşlar ah, aklıma geldi. Böyle P C'de oynamayı istediğiniz daha çok böyle oyun varsa söyleyebilirsiniz. Bu videonun altına yorum olarak falan. İstediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Mobil, P C fark etmez. Bu arada arkadaşlar bu videodan önce iki video daha yayınlamıştım. Poki'yi göstermiştim. Bir de bebeklik fotoğraflarımıza bakmıştık. Çok gülmüştük. O iki videoyu da izlerseniz sevinirim.
Evet, şu anda otobana çıktık sanırım. Aynen. Otobandayız. Şu arabayı geçersek yar-, yardıracağım. Çarpmamaya çalışıyorum da. Ne yapıyorsun kardeşim yani? Çarpmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de bunlar bir bana çarpmayı kesseler. Arkadaşlar bu arada böyle G T A Online falan isterseniz de bu yorumun altına yazab-, şey videonun altına yazabilirsiniz. Yani hiç böyle bu abi G T A Online falan çekemez mi acaba diye düşünmeyin. Yazabilirsiniz yani. Ee, küçüklerim, küçüklerim de bu videoları izleyebilir yani. Küçük, küçüklerim için herhangi bir uygunsuz kelime, küfür falan etmiyorum. Küçüklerimin istediği oyunları da oynayabilirim yani böyle e, ne bileyim. İşte dediğim gibi elli abone olursak böyle canlı yayın açarım. Hafta sonları böyle ta- tatillerde okulumuz olduğu için, benim de okulum olduğu için genellikle beni izleyenler okula, okula gittiği için e, şey hafta sonları veya ara tatilde falan böyle yaz tatilinde falan elli, elli abone olursak tatiline kadar. Tatillerde geç saatlerde böyle canlı yayınlar açabilirim. Böyle sohbet muhabbet ederiz. Ama canlı yayınlarda yüzümü göstermem. Gösteremem yani. Ee, göstermeyi tercih etmiyorum. Birazcık basalım, önümüz boş. Hop. Şöyle sollayalım. Gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar bu arada ben bu videodan sonra hemen P C'yi kapatacağım. Yani o yüzden bu abi işim, işim var diyor ama bizden sonra P C'de keyif yapıyor demeyin yani. İşim olduğu için sırf size süre iki gün dediğim için bugün ikinci gün olduğu için yetiştirmeye çalıştım. O yüzden e, böyle bir şey yapmaya karar verdim. Yoksa e, yarın da yapabilecektim diye düşündüm ama diyeyim, dedim sizi bekletmeyeyim. Ne kadar kalmış yolumuz, bir dakika. Az kalmış.
Bu arada arkadaşlar şarjım biterse kolum daha erken kapatabilirim videoyu. Kolun şarjı da az. O yüzden biraz elimi çabuk tutmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar sandalye gıcırtı yapıyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar belki bu videonun altına güzel yorumlar falan gelirse oda vlogu falan yapabilirim. Odamı falan size gösterebilirim. Tabi isterseniz. İstemediğiniz videoları çekmem. Geldik sayılır. Az kaldı bayağı. Arkadaşlar e, işlerim var dediğimde ödevlerim falan var biraz. İşte yarın okula da kalkmam gerekiyor. Bu arada yorumlara sınıflarını yazar, sınıflarınızı yaz, hangi okula gittiğinizi ve sınıf, hangi sınıfta olduğunuzu, şubenizi, sınıfınızı falan yazarsanız sevinirim. Bir de nerede yaşadığınızı da yorumlara yazarsanız sevinirim ve geldik arkadaşlar. Video buraya kadardı. Şu an Michael'la size son bir ateş yapalım. Ve görüşürüz. Seviliyorsunuz. Hemen şöyle uygulamayı kapatalım. Ben de hemen kaydı kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.